Ey Rabbine sığınan yürek! Kül müsün yoksa kıvılcım mı? Ne yakarsın canını? Yoksa har mısın hakkın yolunda? Ey yandığını sanan yürek! Sen ateşte sulandın mı? Harla yoğruldun mu? Dumanında dağıldın mı? Ya da küllerinle hakka yürüdün mü? Söyle, ne susarsın şimdi? Sen aşkı yanmak mı sanırsın? Yoksa Rabbin yolunda aşk mı ararsın?